Çocuklardaki diş sıkma ve gıcırdatmanın sebebiyle erişkinlerdeki diş sıkma ve gıcırdatmanın sebebi aslında aynı. Ya yeni yapılmış bir dolgunuz vardır, bu yüksek yapılmıştır ve buna bağlı olarak dişinizi sıkıyorsunuzdur ve gıcırdatıyorsunuzdur. Ya yeni yapılmış bir restoratif, bir protetik restorasyonunuz vardır. Bu sebeple dişlerinizi sıkıyor veya gıcırdatıyorsunuzdur. Ya da günümüzün sosyal koşullarına bağlı olmak üzere psikolojik nedenlere bağlı olarak bunu yapıyorsunuzdur. Bu tip durumlarda bizim gece plakları dediğimiz hastaların yatarken kullandıkları şeffaf, yumuşak plaklarımız mevcuttur. Hastalar geceleri bunları kullanmakta, diş sıkma ve gıcırdatmanın önüne bu şekilde geçilebilmektedir. Bunun haricinde aynı zamanda belki bir psikolog yardımıyla da diş sıkma ve gıcırdatmanın da önüne geçilebilmektedir. Belki bir psikiyatrist de devreye girebilmekte çoğu zaman ve o zaman da uyku düzenleyicilerle veyahut psikolog aracılığıyla da tespit edilmiş durum nihayetinde verilecek bir takım medikal ilaçlarla da bunun önüne geçilebilmektedir.